Askerlerimin öfkesini görüyorsun değil mi Oruç? Bu ölüm dövüşünden asla sağ çıkamazsın. Ama eğer filoyu teslim edip adadan vazgeçecek olursan canını bağışlayabilirim.
Havlayan itlerin müsterih olsun. Ne filonu geri alacaksın, ne de adayı.
Karşında savaşçım değil, savaşçılarım olacak ona göre. Şimdi iyi dinle. Kılıcın yok ve karşındakiler de Modo'nun en vahşi savaşçıları. Şimdi cevabını.
Haydi o vakit. Başlasın ölüm dövüşü.
Oruç! Alçaklar! Bırakın onu! Kalleşlik yapıyorsunuz ona! Kahpeler! Vurmayın onu! En kuvvetli savaşçılarınla bile beni yenemedin. Ancak kahpelikle zapt etmeye gücün yeter. Ama ben sana direndikçe sen yenileceksin Gabriel. Sana boyun eğmeyeceğim.
Yeter bu kadar. Vaktin daralıyor Oruç. İnat ettikçe ölüme daha çok yaklaşıyorsun.
Asıl senin vaktin daralmakta Gabriel. Bugün kılıcınızla ben sizin kanınızı döktüm. Yarın Hızır'la Leventlerim gelecek. O vakit burada omuz üstünde baş komayacağız.
Götürün zindana.